Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında haşhaşlı revani yapacağız. Malzemelere geçelim. iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı haşhaş, bir su bardağı un, bir adet vanilin, bir adet kabartma tozu. Şerbetli bir tatlı olduğu için ilk önce şerbetini hazırlayacağız. iki su bardağı su, iki su bardağı şeker ve şu şekilde iki üç damla limon suyu var. Şöyle birkaç tur karıştırıyorum ve bunu kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimiz kaynarken bu aşamada kekimize başlayabiliriz. iki adet yumurta ve bir çay bardağı şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Sırası ile bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı haşhaş. Şöyle karıştırıyoruz. Son olarak bir su, ba bir su bardağı un, kabartma ve kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz, karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ve on on beş dakika kadar daha kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Tart kalıbını yağladık ve unladım. Şu şekilde kek harcımızı döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına yirmi yirmi beş dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Kekimiz pişerken üzerine sürmek için krem şantimizi hazırlayalım. Bir su bardağından bir parmak eksik süt artı sade krem şantiyi döküyorum ve kıvam alana kadar çırpıyorum. Kekimiz pişti. Fırından aldım. on dakika kadar bekletip üzerine şerbetini dökeceğim. Evet, on dakika dinlendirdim. Şimdi şerbetimizi kekimizin üzerine döküyoruz.
Şerbetimizi döktük. Kekimizi şerbetimizin iyi çekmesi için bir iki saat dinlendirmeye bırakalım. Kekimizi kalıbımızdan çıkaracağız. Krem şantimizi de üzerine dökelim. Üzerine biraz Hindistan cevizi ile kaplamak istiyorum şu şekilde. Süslemesi de tamamen size kalmış. İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Ve tart kalıbında haşhaşlı revanimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.